Hayal Ailesi.
Merhaba Sevcan. Bugün hangi okula gidiyorum? Merkezdeki ilkokula gidiyorsun ve inşaat mesleğini tanıtacaksın. Bunlar senin kıyafetlerin. Hı? Harika. Bunlar da gönüllü öğrencinin kıyafetleri. Kolay gelsin. Merhaba çocuklar. Bu hafta mesleklerden inşaat sektörünü ele alacağız. Kim gönüllü olmak ister?
Ben ben inşaat arabalarını çok severim. Hazırım.
Evet, sizin için hazırladığım parkura geçebiliriz. Çocuklar, burası bir şantiye, yani inşaat alanı. Şimdi sırayla inşaat arabaları gelecek. Bakalım biliyor musunuz? Bu gelen araba da ne?
Buldozer, ben biliyorum.
Bu araç inşaattaki kumları götürmemizi sağlar. Peki bu gelen araç da ne?
Bunu biliyorum, kepçe.
Aferin, bu doğru. Kepçeler kazı yaparlar. Bir araç daha geliyor. Bu da ne? Kamyon. Evet, ama bu damperli kamyon. Bakın, kasası kalkıyor ve iniyor. İnşaat alanında malzemeleri bir yerden bir yere götürür.
Son arabayı ben söyleyeceğim. Beton mikseri. Burada çimentolar dönüyor, dönüyor, dönüyor. <laughs>
Aferin çocuklar, bugün çok iyiydiniz. Dersimiz bitti.